Merhaba arkadaşlar, bugün farklı bir atıştırmalık deneyeceğiz. Bugün Lay's'in Stinking Pink Lobster cipsini deneyeceğiz. Bu cips Tayland'dan geldi. Babam gönderdi. Babam Tayland'a gitti. Bugün bunun tadını deneyeceğiz. İnşallah tadı güzeldir. Ben bunu gördüğümde Pringles sandım ama Lay's. Şimdi tadıma bakacağız. Tadı nasıl? Açtık. Böyle gözüküyor. Kokusu nasıl? Bakayım. Normal Pringles ama tadı nasıl? Istakozlu bu galiba. Böyle gözüküyor. Tadı nasıl? Güzel tadı arkadaşlar. Istakozlu. Ha, güzel tadı arkadaşlar Pringles. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Görüşürüz. Bye bye.